Bahar Yeli oyuncusu Arti'nin inanılmaz değişimi. Kratika Sengar'ın görünümü şaşırtıyor. Kanal 7'de başlayan Bahar Yeli dizisinde kendisini aldatan kocasından ayrılmış oğlu Anş'la yaşayan Arti, eşini kazada kaybetmiş ve kendisini kızlara adayan Yaş'ın öyküsü anlatılıyor. Yaş'ın babası ikiliyi bir araya getirerek evlenmelerini istiyor. Burada Yash eski karısını özlüyor ve yeniden evlenmeyi istemiyordur. İkili çocukları için evlenmeye karar verir. İkilinin başından bir dizi olay geçer. Bu dizi 2012 yılında çekildi. Bahar Yeli oyuncusu Arti'nin değişimi şimdilerde dikkat çekiyor. Bakalım onu tanıyabilecek misiniz? 3. Kratika Sengar 3 Temmuz 1986 doğumlu. Dizi bittikten sonra aktör Pankaj Dir'in oğlu Nikitin Dir'le 3 Eylül 2014'te görücü usulüyle evleniyor. 2022 yılında bir kızı oldu. Doğumda kilo aldığı için bir hayli değişime uğruyor. Bahar Yeli dizisinden sonra birçok dizide rol alıyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.